Arkadaşlar, arkadaşlar bedelsiz ihracatta çok fazla üzerinde durmayacağım. Bir ürünü bedelsiz olarak ihraç edebilirsiniz. Ticari, ticari anlamda eğer bunun bir karşılığı varsa bedelsiz ihraç etmeniz mümkündür. Malın cinsine, firmanızın büyüklüğüne, yapılan işin hacmine göre malınızı tanıtmak, teşhir etmek, satışını sağlamak amacıyla bedelsiz olarak ihraç edebilirsiniz. iki yüz elli bin dolara kadar e, herhangi bir e, işleme gerek yoktur. Üzerinde bir izin yazısıyla e, bu işlemleri götürebilirsiniz. K D V kanununda da zaten bunlar e, yer almaktadır. Detayları eğer sorulursa girerim. Şimdi çünkü çok zamanımız yok arkadaşlar. Yurt içinde gümrüksüz satış mağazalarına yapılacak teslimler. Bu free shop'lar, yani gümrüksüz satış mağazaları dediğimiz yerler free shop'lar. Free shop'lara yapılacak teslimler, yurt içinden yapılacak teslimler K D V'ye tabidir arkadaşlar. Çünkü yurt içinde bir teslim yapıyorsunuz free shop mağazalarına. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi devamında gümrük mevzuatına göre gümrük antreposu sayılan gümrüksüz satış mağazalarının ithalat işlemleri K D V'den istisna edilmiştir. Yani free shop'taki firma Türkiye'den bir mal aldığı zaman K D V ödeyecek, yurt dışından mal aldığı zaman bu K D V'den istisna. Ee, mal teslimleri ise K D V'den müstesnadır. Yani free shop'ta satılan mallarda K D V yoktur. Zaten havaalanında yapılan alışverişlerde bunları net olarak görüyorsunuz. Ee, ha, bu ayrıca gerçek kişiler tarafından bu mağazalardan, free shop'lardan K D V ödenmeden alınan malın ithali de, yani Türkiye'ye sokulması da K D V'ye tabi değildir. Yani iki nolu K D V beyannamesine falan filan girmiyor. Firma olarak alsanız dahi. Tamam mı arkadaşlar? Sadece Türkiye'den yapılan satışlar bu free shop'lara K D V'ye tabi. Şimdi arkadaşlar Ö T V nereye? Serbest bölge ve gümrük antrepolarına yapılan teslimlerde Ö T V var. Çünkü Ö T V kanunu yurt dışına yapılan teslimlerde Ö T V'nin olmadığından bahsediyor. Tamam mı arkadaşlar? Halbuki sürekli söylüyorum, serbest bölgeler ve gümrüksüz antrepolar gümrük sınırları dışında fakat yurt içindedir. Gerek navlun işleminde gerekse Ö T V'de yurt içi sayıldıkları için uygulamada Ö T V var, navlunda da K D V var. Aynı mantık yürüyor. Tamam arkadaşlar.
Hizmet ihracında fatura. Evet arkadaşlar, şimdi hizmet ihracında katma değer vergisi istisnasından yararlanabilmek için kesinlikle faturanın yurt dışında kesilmesi lazım. Hizmetten yurt dışında faydalanıyor. Ancak faturayı İngiltere'deki firmanın Türkiye'deki şubesine kesmeniz istenmişse K D V var arkadaşlar. Hizmetten yurt dışında faydalanılsa dahi eğer fatura Türkiye'deki bir firmaya kesiliyorsa o zaman katma değer vergisi uygulanacaktır bilginize. İhraç kayıtlı satışlar. Evet arkadaşlar, şimdi ya saat kaç, bir dakika, ona göre bazı yerleri biraz hızlı geçebilirim. yediyi on geçiyor. elli dakikamız var. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın, ihraç kayıtlı satıştaki olay şu. İhracatçıların daha az K D V bürokrasisiyle uğraşmasını temin etmek için kanun koyucu firmaların, imalatçı firmaların ihracatçı firmalara teslim ettikleri e, mallarda kesilen faturalarda K D V olmayacağına hükmetti. İki firma tabii ki bu konuda öncelikle anlaşıyorlar. Ve faturanın üzerine üç bin altmış beş sayılı kanun gereği e, ihraç e, kayıtlı teslimdir ve K D V uygulanmamıştır ibaresi yazılıyor ve kesilen bu faturada arkadaşlar katma değer vergisi e, ihracatçıdan malı sattığımız kişiden tahsil edilmiyor. Ama bu maddeden on bire C'den faydalanabilmek için malı satan firmanın imalatçı olması lazım. Ana şart bu. Ne oluyor? Mükelleflerce tahsil edilemeyen, yani imalatçı malı satan tarafından tahsil edilemeyen ancak ilgili dönem beyannamesinde beyan edilecek olan bu vergi, vergi dairesince tarh ve tahakkuk ettirilerek tecil edilir. Önce tecil edilir. Ondan sonra ee, tabii ki ihracat gerçekleştikten sonra da üç ay içinde de terkin edilir. Ee, bunlar üretim işletmeleridir. Evet. Bu firmalar malı üretir ve ihraç kaydıyla satış faturası düzenlemek suretiyle malı yurt içindeki firmaya, ihracatçı firmaya teslim eder. İhraç kaydıyla satış yapan firma, ihracatçı firmadan K D V tahsil etmez. Tahsil edilemeyen katma değer vergisi yüz doksan ikide takip edilir. Üretici firma ihracatçıdan alacağı ihracat gümrük beyannamesini vergi dairesine diğer belgeleriyle birlikte ibraz ettiğinde de K D V iadesini alır. Evet, burada imalatçı tarif edilmiştir. Üzerinde durmuyorum. Genel imalatçı tarifi. İhraç eden firma üç bin altmış beş sayılı kanun hükümlerine göre ihraç edilmek şartıyla teslim edildiğinden K D V tahsil edilmemiştir. Aynen bu ibareyi yazacak arkadaşlar. Nasıl olsa size gönderilecek slaytlar, onu dikkatle kullanın lütfen.
Eğer üç ay içinde ihraç edilmemesi halinde tecil edilen vergi, pardon ihraç edilmesi halinde vergi telkin edilir. İhracat yasal süresinde gerçekleşmezse tecil edilen vergi gecikme zammıyla tahsil edilir. Tecil edilmiş diye arkadaşlar, ödenmedi mesela iki ay, üç ay önce ödenmeyen K D V üzerine üç aylık aylık bir nokta dörtten gecikme zammı konularak tahsil edilir. Ama burada cezai bir işlem yapılmaz. Evet. Kur farklarının vergilendirilmesi önemli. Arkadaşlar, imalatçı firmayla ihracatçı firma arasındaki bu alışverişte mutlaka bir kur farkı çıkacak. Lehte ya da aleyhte. Bunlar ne olacak ona bakalım. Fatura tarihi ile ödeme tarihi arasındaki imalatçı lehine, şimdi malı satan lehine ortaya çıkan kur farkları için ne olacak? İmalatçı faturayı düzenleyecek, kur farkı faturasını ve bu kur farkı üzerinden K D V'yi hesaplayacak. Ancak K D V ihracatçı firmadan tahsil edilmeyecek. Aynı malın ana bedelinde olduğu gibi kur farkında da aynı mantık yürüyecek. İhracatçı firmadan tahsil edilemeyen K D V, imalatçı firma tarafından hesaplanan ve indirilecek K D V olarak beyan edilecek. Fatura tarihi ile ödeme tarihi arasında imalatçı aleyhine ortaya çıkan kur farkında ise ihracatçı tarafından bir fatura düzenlenir ve kur farkı üzerinden K D V hesaplanır ve imalatçı, e, ihracatçı tarafından beyan edilerek ödenecektir. İmalatçı da katma değer vergisini genel hükümlere göre indirecektir. Tamam mı arkadaşlar? Yani ihracatçı burada ikincisinde parayı imalatçıdan tahsil ediyor kur farkını ve bunun katma değer vergisi de aynı normal yurt içi fatura gibi bir taraftan hesaplanan bir taraftan da indirecek K D V yazılıyor. Konsinye olarak ihracın üzerinde fazla durmuyorum arkadaşlar. Şimdi ee, yani şeyin bir de konsinyesi vardır da o kadar detaya girmek istemiyorum. Türkiye'de ikamet etmeyenlere özel faturayla yapılan satışlar bavul ticareti. Arkadaşlar bunun adı bavul ticareti değildi. Biz önce altmış bir nolu tebliğe göre ihracat diyorduk. Fakat yeni katma değer vergisi kanunu genel tebliğinde ismi bavul ticareti olarak aynen böyle yazıldığı için, bu aynı tebliğdeki ibare parantez içinde bavul ticareti yazdığı için ben de buraya bavul ticareti tabirini yerleştirdim. Eski slaytlarımda bu böyle değil idi. Bilginiz olsun. Çünkü tebliğ artık bavul ticareti lafını yasallaştırmış oldu. Bu halk arasında kullanılan bir laf idi. Arkadaşlar, Bir yabancıya ülkesine götürmek için bir mal sattığınızda iki türlü yol var kanunumuza göre. İkincisi bavul ticareti. Birincisini biraz sonra anlatacağım. Daha çok olan bu olduğu için. Bunu yalnız şöyle görün arkadaşlar. Yabancılar Türkiye'den bir mal alıyor. Alıyor yurt dışına çıkartıyor. Bunun üzerindeki katma değer vergisinin kendisine iade edilmesi lazım ya da alınmaması lazım. Olay bu. Biz nasıl yurt dışından bir mal aldığımız zaman havaalanında ödediğimiz belli bir rakamı aştıktan sonra, tabii her ülkenin kendine göre bir sınırı vardır. Belli bir rakamı aştıktan sonra biz bunu nasıl havaalanında alıyorsak, tax free yönüyle, e, yoluyla alıyor isek aynı işlemi yabancılar da Türkiye'de elbette yapmak isteyeceklerdir. Dolayısıyla burada önce bavul ticaretini anlatayım arkadaşlar. Bu işlemlerdeki en önemli fark şu. Normal, normal yolda katma değer vergisi önce malı satan tarafından alıcıdan, yabancıdan tahsil edilir. Sonra havaalanında veya çeşitli yollarla iade edilir. Bavul ticaretinde K D V hiç tahsil edilmiyor. Fark, önemli fark bu. Devlet özellikle Laleli piyasası ve benzeri yerlerdeki yabancılara yapılan satışlarda kolaylık sağlanması için bu yöntemi geliştirdi ve de faydalı da oldu. Türkiye'nin e, kayıt içinde yapmış olduğu bu satışlarla ciddi anlamda bir döviz e, girişi sağlandığı da bir gerçektir. Şimdi Türkiye'de ikamet etmeyen yolculara yapılan te- teslimler katma değer vergisi yönünden ihracat, ihracat istisnasına alınmıştır. Ö T V hariç. Katma değer vergisi tahsil etmeden bavul ticareti kapsamında satış yapmak isteyen mükellefler önce belli şartlara sahiplerse maliyeden bir ne alıyorlar? İstisna belgesi alıyorlar. Gerçek usulde katma değer vergisi mükellefi olmak, haklarında vesaire vesaire olmamak şartı var. Özel fatura arkadaşlar beş nüsha tanzim ediliyor. Bu özel fatura gümrük beyannamelerine benzer. Biçim olarak ve bilgisayar olarak gümrük beyannamelerine benzer. Bu beş nüsha faturanın birinci nüshası alıcıya verilir. İkinci, üçüncü, dördüncü suretler gümrük çıkışında mühürlenir. Beşinci suretse satıcıda kalır. Evet, özel faturada K D V yer almaz. Diğer işlemden en büyük farkı bu. Faturada gösterilen vergisiz bedellerin toplamının iki bin liranın üzerinde olması gerekir. Mantıklı bir rakam, yurt dışındaki örneklerine yakın. Özel fatura bedeli bankalara veya özel finans kuruluşlarına satılır. Döviz alım belgesi alınır. Bu nokta önemlidir. İşlem yapıldığı gün yapılırsa iyi olur. Kur farklarıyla uğraşmazsınız. Müşterilerinize tembih edin. Döviz alım belgesi ilgili dönem K D V beyannamesinin ekine takılır. Alıcının özel fatura tarihini izleyen ay başından itibaren üç ay içinde malların yurt dışına çıkartılması gerekir.
Eğer çıkış tarihinden itibaren en geç bir ay içinde de onaylı özel faturanın dördüncü nüshası satıcıya intikal etmelidir. Yani gönderilmelidir. Faturanın gümrükte alıcı, satıcı veya taşıyıcı firma tarafından onaylatılması mümkündür. Evet arkadaşlar, buradaki hassas nokta şu. Siz atıyorum Ukraynalıya malınızı sattınız. Sınırdan çıkarken malın yurt